Merhabalar sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Yarın sizlere Adana programındaki tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Ben koşu koşu gideceğim. Gözüme çarpan tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Bankolar harici önerdiğim isimler şablon niteliğinde değildir. Ön planda tuttuğum isimlerdir. Siz kendi tuttuklarınızı ekleyebilirsiniz bu koşularda. Birinci koşuda da ben 6 numaralı Frosted Fury ile başlayacağım bu koşuya. Ben Ankara'da koşmuş olduğu ilk yarışını çok beğendim. Bence iyi bir grupta mücadele etti. Bugün için Mehmet Salih Çelik tercihi var ve ata dil bağı takıyorlar. Ben bu yarışında daha etkili bir performans bekliyorum. 7 numara La Copa, bu isim de Adana'da koşmuş olduğu ilk yarışını ben çok beğendim. Sonra İstanbul sentetik pistte denediler, işlemedi. Tekrardan çime dönüyor. Kapalı gözlük çıkartıyorlar bu koşuda. Etkili koşar. Daha sonra 3 numaralı Çapkur. Bu koşunun çok sürpriz arayan varsa 2 numaralı Kovini'ye bir çarpı atabilirler. Şanlıurfa pistinden dereceli sayılabilecek işlerle bu koşuya katılıyor. İkinci koşuda ben 2 numaralı Ağır Oğlum birinci altılı ganyanlar üzerinde banko olarak önereceğim isim olacak. Ayağına çok süratli isim var. Hemen onların arkasında konumlanıp düzlükte yapacağı ataklarıyla ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum. Üçüncü koşuda 2 numaralı Soulful Boy. Bu isim Ankara diyorum İstanbul'da ilk kez çim piste çıkmıştı ki o koştuğu yarış bile gayet bence iyi bir yarıştı. Virajı çok gerilerde döndü. Ona rağmen çok etkili bir yarış koştu. Geçildiği rakip The White Storm gibi bir isimdi. The White Storm'da bir sonraki yarışında Database'e geçildi. Böyle bir dipnot vereyim, bu koşuda şansı çok yüksek bir isim. Dördüncü koşuda 6 numaralı Kapırsan bomboş kilo. Gençliğinin verdiği avantaj var. Üstteki rakiplerin kilosu çok ağır. Yaşları var ve inanılmaz süratli bir yarış yakalamış. Sonlarda ben sert ve etkili bir sprint bekliyorum bu isimden. Daha sonra 5. koşuda 3 numaralı Live Bond. Bu isim de bence gayet iyi bir gidişat yakalamış. Kilosu ağır da olsa süratli gidecek yarışta sonlarda etkili sprint yapması muhtemeldir. 6. koşuda 3 numaralı Gün Ötesi gün üzerinde ikinci önereceğim banko olacak. Bu sefer Ömür'ün önüne alıp ben düzlükte atlayıp arkadan gelen isimlere dayanıp bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Gün Ötesi benim ikinci bankom olacak. 7. koşuda 1 numaralı Geloglim'le başlayacağım. Bu sefer tempoyu belirleyebileceği, biraz daha yavaş tutabileceği bir yarış yakalamış. Favorim olacak. İlk rakibi tabii ki en ciddi rakibi de 2 numaralı Hit Worker olur. 8. koşuda 7 numaralı My Rebellious Girl İsa Akyavuz tercihi var. Bu kıymetli iki kulvar var. Sert başlatıp liderliği alırsa sonlara kadar direnip kazanabilir. Son koşuda da süratli gidecek yarışta form tutan Muhafız, Özerdem ve oğlum Faruk rakiplerinden ön planda tuttuğum isimlerdir.